Google Sheets eğitimlerinde 7. eğitim videomuz. Videomuzun konusu formül oluşturma ve işlem önceliği. Formül oluşturma dediğimizde aklımıza direkt fonksiyonlar gelmesin. Sadece fonksiyonlarla formül oluşturulmuyor. Aynı zamanda fonksiyonlara gerek kalmadan da formüller oluşturulabiliyor. En basit örneğini şu aşağıda yapalım. Mesela elimizde 2 ve 5 değerleri var. Biz bu değerlere sadece kendi aralarında işlem yaptırarak sonuç döndürtebiliriz. Mesela eşittirle başlıyoruz biliyorsunuz. Eşittirle başladıktan sonra Google Sheets'te mesela diyebiliriz ki B12 hücresindeki değer büyük müdür C12 hücresindeki değerden? Bu bir formüldür. Bir mantıksal formül olduğu için de bana mantıksal bir değer türetir. Yanlış değerini türetir ve biz burada artık fonksiyonlar yardımıyla bu formülden dönen sonucu alıp işleyebiliriz. Veya bakın bir eşitliğin söz konusu olduğunu düşünelim. 2 ile 2 değeri var. Biz şunu şöyle sorabiliriz. B13 hücresindeki değer eşit midir C13 hücresindeki değer? Bu da mantıksal olarak bir değer döndürecektir. O da doğru değeri. Ama her zaman mantıksal olarak işlemler yapmak gerekmez, değil mi? Bazen matematiksel işlemler de yapmamız lazım. Yine biz bakın 5 ile 2'yi çarpabiliriz, toplayabiliriz. Neyse yukarıda yapacağız zaten. Ama burada bir ön izlemesini yapalım. Mesela diyebiliriz ki B14 hücresindeki değer artı C14 hücresindeki değer. Karşımıza matematiksel bir sonuç çıkar. Yani mantıksal bir değer çıkmaz. Yani döndürüldüğü türe göre mantıksal ya da sayısal olarak formüller üretilebilir. Burada dikkatinizi çekmek istediğim nokta şu: henüz fonksiyonların formülleştirilmesine geçmedik. Burada tamamen elimizdeki verilerin ham olarak Excel'de formülize edilmesi işlemini yapıyoruz. Yukarıdaki istenenleri de hemen yapalım. Burada 20 değerimiz var. B5 hücresinde ve C5 hücresinde 20 değerimiz var. Dikkat edersek bir 40 değerini biz burada gördük. Yani 20 ile 20'yi topladık ve 40 değeri çıktı. Çıkarma işlemi için de benzer bir mantık yürütülebilir. B6 hücresindeki değer eksi C6 hücresindeki değer 25'ten 20'yi çıkardı. Pardon, 25'ten 5 çıkardı. Sonuç olarak 20 kaldı. Burada çarpma işlemi yapacak tabii ki. 35 çarpı diyoruz. C7 hücresindeki 2 değeriyle ve sonuç 70 olarak buraya geliyor. Bölme işleminde de yine benzer bir mantığı kullanacağız. B8 hücresindeki değer bölü C8 hücresindeki değer ve sonuç 5 olarak karşımıza çıkar. Bunlar dediğimiz gibi hep formül oluşturma işlemleridir. Formülleri oluşturup sonuçlar alırız. Bu mantıksal olabilir, dediğim gibi sayısal da olabilir. Gelelim işin önemli noktalarından bir tanesine daha. Excel'de ya da Google Sheets'te, diğer grid yapılı sistemlerde hayatın her alanında uygulanan kurallar geçerlidir. Mantıksal olarak ya da matematiksel olarak fark etmez. Biz öncelikle bir işlem önceliğini güzelce anlayacağız ki özellikle matematiksel işlemlerde bunları kullanabilelim. Hatta Mantıksal işlemlerde de bazen bu işlem önceliğinden faydalanmamız gerekecek. Öncelikle bizim parantez içlerinin işlemde önce yapılacağını bilmemiz lazım. Diyelim parantez var. Bu parantezin dışında da bir köşeli parantez var. Köşeli parantezin içine gireceğiz. Gördüğümüz ilk parantezden işlemi yapmaya başlayacağız ve bu şekilde sonucu üreteceğiz. En son dışarıdaki parantezin de içinde kalan kısmı yapıp artık dışarıya doğru açılmaya başlayacağız. Üslü sayılarımız varsa eğer ikinci sırada bunlar var. Diyelim parantez içinde üslü sayılar var ve farklı sayılarımız da var yine. Biz ne yapıyoruz? Parantez içindeki üslü sayıları önce yapıyoruz. Ondan sonrasında diğer işlemlere geçiyoruz. Çarpma ve bölme işlemleri var ondan sonraki sırada ve son olarak da toplama çıkarma işlemleri bulunuyor. Bunlar kendi aralarında sırasıyla değişebilirler. Yani bölme çarpma ya da çıkarma bölme olabilirler. Bunun çok büyük bir önemi yok. Burada parantez içine bakarsak eşittir mesela ne var? 21 ile 3'ü topla diyor. Bakın 21 artı 3 yapıyorum. Sonrasında bunu çarp diyor. Ne ile arkadaşlar? 4 bölü 2 ile. Sonuç 48 çıkacak. Peki bu aradaki parantezleri biz koymasaydık ne olurdu? Şimdi hemen şu buradaki parantezleri kaldıralım ve ham haliyle bunu görelim. Bakın 27 döneceğini görebilirsiniz. Bunu neden yaptı bu şekilde? Önce gitti bakın burayı gezdi. Şurada 3 ile 4'ü gördü. 4 kere 3 12 dedi. Sonra bunu 2'ye böldü 6. 21 ile topladı 27. Aradaki fark tamamen budur arkadaşlar. Sonra bakın 2 üzeri 2 4. Yani 2'yi 2 defa yan yana yaz ve çarp demek değil mi? Bununla ilgili bir fonksiyon da var. Bunu göreceğiz. Bunun sonucu 4 çıkacaktır. Çarpma bölme işlemleri var yine dediğimiz gibi. Bunların sırası önemsiz. 4 kere 2 8 ve yine 4 bölü 2 2 şeklinde sonuçlar dönecek. Yine toplama ve çıkarmanın da sırası çok da önemli değil. Kendi aralarında tabii. Ve özellikle mantıksal olarak, matematiksel olarak kurduğunuz işlemleri ne yapmanız lazım? Mutlaka işlem önceliğine göre kurmaya çalışmanız lazım. Buna göre kurarsanız zaten herhangi bir hatayla, yanlışla karşılaşmış olmayacaksınız. Şimdi dilerseniz sonraki videoya geçebilirsiniz.